Ablam da başka bir odadan çıkmıştı. Beni de buraya aldınız. Yoksa bana özel bir muamele mi var?
Öyle uygun gördüm.
Hı. Bugün biraz sizi yoracağız galiba. Biri geliyor, biri gidiyor falan. Ablamdan bahsediyorum.
Hadi biz sizden bahsedelim.
Tabii. Ablam anlatmıştır zaten beni. Yani tam benim randevu saatimde burada olması tesadüf değil, değil mi? Allah bilir neler söyledi benim hakkımda. Siz de biliyorsunuzdur aslında. Ablam Nedim'e takıntılı. Haberlerden falan da görmüşsünüzdür. Benim düğünümden kocamı kaçıracak kadar takıntılı Nedim'e.
Ceren Hanım, ben buraya sizi ablanız için çağırmadım. Bana biraz eşinizle olan ilişkinizden bahseder misiniz?
Tabii. Ablam kayınpederin beynini yıkadı. Ne desem artık bana inanmıyor. Ama belli ki sizin sözünüz Agah Bey için çok kıymetli ve geçerli. Eğer siz Nedim'e yardımcı olmak istiyorsanız önce karısıyla kavuşturun. Değil mi?
Benden tam olarak ne istediğinizi anlayamadım Ceren Hanım ama sanırım seansımızın amacına ulaşabilmesi için size vermem gereken küçük bir ayrıntı var.
Nedir?
Ben Nedim'e neler yaptığınızı biliyorum Ceren Hanım.
Heh. İşte bunların hepsi de ablamın uydurması.
Yaptıklarınızı ablanızdan değil, eşinizden dinledim.
Sorry Sekoş, yani kendim ikinci hayatına başlayan kuzenime adamış durumdayım. Öğretmen falan oldum yani ben. Öyle birkaç gün full evde takılacağım. Özel ders olayları falan. Ay yok ne matematiği ya. Çarpım tablosu öğretecek halim yok ya. Hayat dersi veriyorum bebeğim ben. Ay dur dur kapatma. Ee, ben sana bir şey soracağım ama doğru söyle, tamam mı? Sence benim herhangi bir sağlıklı bir erkeğin tipi olmama gibi bir ihtimalim var mı?
Benim için bile yeterince zor bir dönem. Çocuklarım buna ortak edemem. Özellikle de Damla. Damla bunu kaldıramaz. O yüzden son ana kadar ondan saklamak zorundayım. Teşekkürler.
Canım ben seni daha sonra arayayım mı? Anne.
Sen evde miydin?
Anne ne oluyor? Neden ağlıyorsun?
Ağlamıyorum bir tanem. Aman alerji işte.
Ne saklıyorsun sen? O kağıt ne?
Bir şey saklamıyorum. Önemli bir şey değil. Lütfen beni yalnız bırakır mısın biraz?
Ben seni yalnız bırakamam da. Sen biraz numara yapmayı bırakabilir misin?
Numara yapmıyorum. Damla ver şunu.
Çocuk muyum ya ben? Anlamıyor muyum bir şey sakladığını? Boşanıyorsunuz.
Oya Hanım, ben sizi nasıl inandırırım bilmiyorum ama kocamın anlattıkları da ablamın eseri. Resmen Nedim'i doldurdu. Düşman etti karısına ya.
Yani az önce bahsettiğim davranışlarınızı inkar ediyorsunuz, öyle mi?
Hayır, etmiyorum. Ben kocama bazen sabırsız davrandığımı inkar etmiyorum, edemem. Ama siz de beni anlarsınız. Doktorsunuz. Hamilelik, hormonlar falan derken evet bazen sabırsızca davrandım. Yani gerçekten eli ayağı tutmayan bir adamla yaşamak çok zor. Ama öyle abarttıkları kadar değil. O kadarını yapmadım.
Yaşadıklarını anlatan eşinizin abarttığı kadar değil. Öyle mi?
Siz taraf tutuyorsunuz ama. Vallahi bak. Böyle gözümün içine soka soka taraf tuttuğunuzu belli ediyorsunuz hatta.
Bu bir maç ya da savaş değil. Eşiniz de bildiğim kadarıyla karşı taraf değil. Değil mi?
Yok, yok. Yok. Yani sizin taraf tuttuğunuz çok belli. Siz anlatılanlara inanmışsınız. Beni anlamaya çalışmıyorsunuz. Ya madem beni anlamayacaksın niye çağırdın buraya ha? Terapiymiş. Ya insanlar terapide rahatlıyor. Ben niye rahatlamıyorum bu terapide?
Burada bitirelim isterseniz Ceren Hanım. Ben size söyleyebileceklerimi söyledim. Yeterince anlaşılır konuştuğumu umuyorum.
Tabii tabii. Ben sizi gayet iyi anladım. Havada bulut, sen Nedim'i unut diyorsun bana öyle mi?
Ben size böyle bir şey söylemedim, söyleyemem de. Ancak şu dönem evliliğiniz ve doğacak bebekle ilgili beklentilerinizi düşük tutmanızı önerdim. Nedim'in gideceği yol uzun ve...
Biz o yolda yokuz.